Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda dolar endeksi, euro dolar paritesi ve dolar kurunun teknik analizini yapacağız. Unutmadan iki gün önce olmasına rağmen arkadaşlar Ramazan bayramınızı, inananların Ramazan bayramını kutlarım. İnanmayanların da baharlarını kutlarım. Dolar endeksi ile başlıyorum arkadaşlar. Dolar endeksi bildiğiniz gibi iki bin on beş yılından beri seksen sekiz buçuk ve yüz üç bandında yatay hareket ediyordu. Ve geçtiğimiz haftalarda da analizi yapıp söylediğimiz gibi bakın buralarda dönüşü yaparken ikili dip yapmış ve formasyon hedefine ulaşmıştı ve nihayet Perşembe günü itibarıyla yüz üç dolar direncinin üstünü gördük. Gördükten sonra ne oldu? Bakın Perşembe günü yüz üçün üzerinden bir kapanış geldi. Cuma günü yeniden tekrar yüz üçe geri döndük. Kırıyor muyuz, dönüyor muyuz? Şu anda bir şey söylemek için çok erken arkadaşlar. Burası direnç bölgesi, her türlü tuzağa açıktır. Eğer aşağı doğru döneceksek tekrar bunun üzerinde boğa tuzakları, eğer burayı kırıp yukarı doğru geçeceksek arkadaşlar yüz üçün altında ayı tuzaklarını beklemek lazım. Burada bir trend var gördüğünüz gibi. Onun için önce trend göstergelerine bakalım arkadaşlar. Ichimoku ile başlıyorum. Bakın bulut yeşil, Kijun-sen, Tenkan-sen, fiyat ve Chikou Span klasik net bir yükseliş trend dizilimi ve fiyat bulutla Kijun-sen ve Tenkan-sen'den biraz fazla uzaklaşmış. Şu bölgede olduğu gibi arkadaşlar bir düzeltme yapmasını beklerim. Bu düzeltme gördüğünüz gibi yüz seviyelerine doğru yaklaşabilir ama kesinlikle trend bitti anlamına gelmez. Momentumlar güçlü. Dördü de yüz referansının üzerinde yukarı doğru hareket devam edebilir. Bir de son olarak D M I'ye bakalım. Bakın A D X arkadaşlar kırk iki seviyesinde güçlü trend var diyor. D I artı da yukarıda olduğu için güçlü yükseliş trendi var olarak anlıyoruz. Şöyle bir geriye doğru gittiğimiz zaman alıcıların gücünü kontrol ediyorum. Bakın arkadaşlar, alıcıların gücü şu seviyesiyle daha önceki seviyelerinin hemen hemen hepsinin üzerinde. Dolayısıyla bu yüz üçün kırılma ihtimalinin hiç de az olmadığını gösteriyor. Satıcılara bakalım. Satıcılar arkadaşlar burada D I eksi ve şöyle baktığımız zaman satıcılar bundan önceki düşüş sonlarında eriştiği seviyenin üzerinde. Dolayısıyla yüz üçü kıramayıp geriye doğru, aşağı doğru çekilebiliriz. Şimdi de dolar endeksinde acaba bu yükseliş sonrasında oluşmuş olan uyumsuzluk var mı? Buna bakmamız lazım.
Ve R S I'ye bakıyorum arkadaşlar. Fiyat daha yukarıda yeni tepeler yaparken hem on dört hem yirmi sekiz günlük R S I'ler daha yukarıda tepe yapmaya devam ediyor. Stokastik slope aşırı alım bölgesine yerleşmiş durumda. Herhangi bir uyumsuzluk yok. Ve M A C D, M A C D'de de gördüğünüz gibi yeni en yüksekler görüyoruz. Bakın M A C D'yi yeni en yüksek yapıyor. M A C D A S'ta arkadaşlar yeni en yüksek göremiyoruz. M A C D A S diyor ki negatif uyumsuzluk. Fiyat daha yukarıda tepeler yaparken yüz üçün üzerine çıkarken M A C D A S negatif uyumsuzluk veriyor. Bir tane dönüş sinyali veren göstergemiz var. Diğerleri yükselişe devam sinyalini veriyor. Öyleyse bir karar veremedik. Dolar endeksi kıracak mı, gidecek mi? Teknik analizde böyle durumlarda uygulanan klasik yöntem. Bir periyot üste bakılır arkadaşlar. Günlük grafiğe bakıyorduk. Şimdi de hadi haftalığa bakalım. Haftalık bazlı dolar endeksi grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar şurada bir yükseliş kanalı dikkat çekiyor ki kanal desteğinin bir ara şu bölgede altına inmemize rağmen hali hazırda kanalın ortalarına doğru gelmiş durumdayız. Dolayısıyla burada yüz üçü kırıp yukarı doğru hareketin devam etmesi şu kanalın bozulmadan korunmasını sağlayacak. Ve haftalık bazda da bir trend var. Öyleyse haftalık bazda göstergelerimize bakalım. Evet, Ichimoku'ya bakınca haftalık bazda arkadaşlar Bulut Yeşil, Kijun-sen, Tenkan-sen fiyat ve Chikou Span haftalık bazda yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Ve şöyle birazcık yaklaştığımızda momentumda bir artış var arkadaşlar. Bakın bar boyları yukarı doğru çıktıkça özellikle son hafta oldukça uzamış. Her ne kadar üst gölge birazcık uzunsa da üst gölgenin boyu gövdenin boyundan daha kısa. Onun için dönüş pin barı demek mümkün değil henüz. Ve momentumlar haftalık grafikte çok güçlüler. Dördünün de yönü yukarı doğru arkadaşlar artan momentumu gösteriyorlar. Ve D M I. D M I'ye bakınca arkadaşlar bakın A D X burada da kırk altı seviyelerin üzerinde çok güçlü trend var diyor. Ve D I artı yukarıda, D I eksi aşağıda çok güçlü yükseliş trendi var diye okuyoruz. D I artının daha önceki seviyelerine baktığımız zaman arkadaşlar bakın iki bin on beşteki seviyeleri dışında tüm seviyelerinin üstüne çıkmış ve D I eksi de bakın arkadaşlar daha önceki tüm seviyelerinin altında. Haftalık grafik diyor ki burada yüz üç seviyesinin kırılması Gayet olasıdır, beklenebilir. yüz üç kırma ihtimali yüz üçten geri dönme ihtimaline göre şu anda daha güçlü. Ve bütün olay çarşamba günkü F E D kararı ve bunun etrafında şekillenecek. Önümüzdeki hafta sert yukarı aşağı hareketler göreceğiz. Dolayısıyla traderların temkinli olması lazım. Şimdi arkadaşlar bir de euro dolar paritesine bakalım. Euro dolar paritesi de bildiğiniz gibi iki bin on beş yılından beri bir yirmi beş ve bir sıfır beş bandında yatay hareket ediyordu. Ve orta vadeli de yönümüz kanal direncinden kanal desteğine doğru idi. Geçtiğimiz haftalarda hatırlayacaksınız bir sıfır beşin test edilmesini beklediğimi söylemiştim ve beklediğimiz gibi test gerçekleşti. Perşembe günü, dün değil önceki gün, son haftanın perşembe günü bir sıfır beş desteğinin altında ilk günlük kapanış geldi. Cuma günü kapanış tekrar bir sıfır beşin üzerinde gerçekleşti. Şu anda yatay hareket bandının desteğini test ediyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bir yirmi dörtlerden düşüş var. Öyleyse trend göstergelerine bakmamız lazım. Ichimoku'ya bakınca bulut yeşil, Kijun-sen, Tenkan-sen fiyat ve Chikou Span net klasik bir düşüş trendi dizilimi arkadaşlar. Ve fiyatın buluttan ve Kijun-sen Tenkan-sen'den biraz fazla uzaklaşmış olduğu görülüyor ki bu da düzeltme ihtiyacı olarak değerlendirilebilir. Bir gevşeme bir sıfır sekizlere doğru şuralarda şu şekilde bir şeyler görmemiz lazım ve hala düşüş trendindeyiz. Momentumlar referans değerinin altında ve gevşiyorlar. Dördü de ve arkadaşlar D M I. D M I'ye bakınca da bakın A D X'in yirmi yedi seviyelerinin üzerinde olduğunu görüyoruz. D I X'i yukarıda, bu da güçlü düşüş trendi demektir. Satıcılar güçlü. Gördüğünüz gibi D I X'i yukarıda ve en yüksek seviyelerine gelmiş durumda. Alıcıların zayıflığı eski diplerdeki kadar zayıf değil bakın. Dolayısıyla arkadaşlar burada geri dönüş de beklenir. Desteğin kırılması da beklenir çünkü satıcılar güçlü. Bir trend sonuna yaklaşıldığında arkadaşlar uyumsuzluk beklenir. Bakalım uyumsuzluk var mı? Fiyat daha düşük seviyede dip yaparken göstergenin dipleri daha aşağıda oluşuyor mu? Şimdi bunu kontrol ediyorum. R S I'lar bakın on dört günlük R S I'ın dibi daha aşağıda, yirmi sekiz günlük R S I'ın da dibi daha aşağıda. Stokastik slow aşırı satım bölgesinde ve M A C D'ye bakınca arkadaşlar M A C D daha aşağıda dip yapmış, M A C D A S'ın dibi daha yukarıda. Dolayısıyla burada M A C D A S'ta bir pozitif uyumsuzluk sinyali var ama diğer tüm sinyaller düşüş trendinin devam edeceği yönünde. Dolayısıyla bu konuda bir karar vermek zor. Arkadaşlar dolar endeksinde de söylediğim gibi burada da kararı çarşamba günkü F E D toplantısının sonuçları şekillendirecek. Ancak haftalık grafikle bir de bakalım. Bakın arkadaşlar, haftalık grafiğe baktığımız zaman euro dolar paritesinde şöyle daha uzun vadede bir düşüş kanalı dikkat çekiyor ve bu yatay hareket, günlük grafikte dikkatimizi çeken yatay hareket bu uzun vadeli düşüş trendinin içinde sadece bir salınım ve şu anda bulunduğumuz yer kanalın ortası civarı. Dolayısıyla bu kanal desteğinin kırılma ihtimali hiç de zayıf değil. Ve haftalık grafikte uyumsuzluk var mı diye bakıyorum. Herhangi bir uyumsuzluk gözükmüyor arkadaşlar. Fiyat daha aşağıda dipler yaparken R S I'nin dipleri daha aşağıda oluşuyor. Stokastik slow aşırı satım bölgesinde ve M A C D'ye baktığımızda M A C D yeni dip yapmış. M A C D A S haftalık grafikte de bakın daha yukarıda dip yaparak pozitif uyumsuzluk sinyalini vermiş durumda. Sonuç olarak arkadaşlar dolar endeksinde ve euro dolar paritesinde önümüzdeki haftalarda bir süre kendi destek ve dirençlerinin civarında kalmasını, ayı ve boğa tuzaklarının kurulmasını ve sonuç olarak dolar endeksinin yüz üç direncini kırma ihtimalinin daha güçlü olduğunu, Euro dolar paritesi içinde bir sıfır beş desteğinin kırılmasının daha güçlü bir ihtimal olduğunu değerlendiriyorum. Euro dolar paritesinde bir sıfır beş desteğinin kırılması durumunda aşağıda arkadaşlar doksan altı seviyesi destek olarak çalışacaktır. Esas burada beklenmesi gereken arkadaşlar şurası yirmi birim idi. bir sıfır beş ile bir yirmi beş arası idi. Dolayısıyla bir sıfır beşten aşağıya doğru yirmi birim. Dolayısıyla o da gördüğünüz gibi seksen beş değeridir. Bundan sonra seksen beş değerine doğru orta uzun vadede bir gevşeme beklentisini göz önünde tutmamız lazım. Tüm bunlardan sonra hızlı olarak bir de Dolar kuruna bakalım arkadaşlar. on sekizden sonra gevşedik. on birin altına geldik. Yeniden yükseldik ve on üç, on üç seksen bandında bir yatay hareket dönemi, bir aydan uzun süren yeniden bir yükseliş ve yeniden bir yatay hareket, bu sefer on dört buçuk on beş bandında. Grafik periyodunu birazcık büyüteyim. Gördüğünüz gibi en son on dört buçuk on beş bandındaki şu kanal içindeki düşüş kanal direncini yukarı doğru kırdık ve yukarıya doğru hareketlendik. Ülke olarak arkadaşlar maalesef döviz rezervlerimiz düşük seviyelerde. Bunun için de başta Cumhurbaşkanı daha önceki söyledikleri sözleri çiğnemek zorunda kalıyor. Daha önceden Suudi Arabistan istemişti Kaşıkçı dosyasını bize devredin diye ve devretmeyeceğini Cumhurbaşkanı net bir dille açıklamıştı. Ama ülkede dolar olmayınca, Suudi Arabistan'ın da elinde dolar fazlası olunca mecbur kaldı, söylediklerini geri alıyor ve biraz birkaç üç beş ne olursa artık e, milyar dolar bulabilmek amacıyla Suudi Arabistan'a gidildi. Dolayısıyla dolarda yön yukarı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde, haftalarda bu on beş direncinin kırılmasını ve yeni hareket bandının on altı on altı buçuk civarında olmasını bekliyorum. Çünkü on altı buçuk seviyesinde bir Fibonacci direncimiz var. Ondan sonraki harekette on sekiz otuz beş civarında olacaktır. Sizlere daha iyi haberler verebileceğimiz videolarda da bir arada olmak umuduyla her şey gönlünüzce olsun. Bayram gönlünüzce geçsin. Sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.